Adım Ahmet ve bir mezarlık bekçisiyim. Mezarlık işleriyle ilgilenmek, cenaze düzenlemeleri yapmak ve ziyaretçilere yardımcı olmak işimin bir parçası. Bir gün, 30'larında bir adam olan Mehmet, hasta babası için mezar yeri satın almak üzere yanıma geldi. Mehmet, ruhani biriydi ve gözlerinde derin bir sevgi vardı. Bana babasının fotoğraflarını gösterdi. Babası da çok nazik birine benziyordu. Ne yazık ki, aynı hafta içinde Mehmet'in babası vefat etti ve cenaze töreni mezarlıkta düzenlendi. Cenaze günü fırtınalıydı. Bu genellikle iyi şans işareti olarak kabul edilir. Cenaze arabası ve Mehmet'in arabası mezarlığın önünde durdu. Mehmet bana arabasından el salladı. Ben de ona karşılık verdim ve fırtına nedeniyle ofise geri döndüm. Cenaze işlemleri sırasında şemsiye ile mezar yerinin yanında durarak her şeyin düzgün gittiğinden emin oldum. Cenaze bittikten sonra her zamanki gibi mezarlıkta tur atmak için kamyonetimle dolaşmaya başladım. O akşam mezarlığı kapatmam gerekiyordu. Bu yüzden işlerimi bitirdikten sonra etrafı kontrol etmek için bir tur daha attım. Saat 17.30'da mezarlık kapanıyordu. Hava kararmaya başlamıştı ve fırtına nedeniyle hava zaten gece gibi görünüyordu. Ofisime dönerken mezar taşlarının arasında aceleyle yürüyen birini gördüğümü sandım. Kornaya bastım ama kimseyi göremedim. Şemsiyemi alıp yağmurda dışarı çıktım o kişinin izini sürmek için. Ancak 20 dakika boyunca aramama rağmen kimseyi bulamadım. Ofise döndüm ve güvenlik kameralarını kontrol ettim. Ancak fırtına ve karanlık nedeniyle kameralar hiçbir şey yakalayamamıştı. Çalışmaya devam ederken birden ziyaret odasının kapısının sertçe kapandığını duydum. Hemen ayağa kalkıp "Merhaba" diye seslendim. İlk düşündüğüm şey, mezarlıkta kilitli kalan birinin yardım istemek için gelmiş olabileceğiydi. Lobiye çıktım ama kimse yoktu. Pencerelerden birinden dışarı baktığımda, diğer tarafında bana bakan yaşlı bir adam gördüm. Bu adam, Mehmet'in bana gösterdiği fotoğraflardaki babasına benziyordu. Kalbim ağzımda dışarı koşup adamın durduğu yere gittim ama kimse yoktu. Yağmurda ıslanmış bir şekilde tekrar içeri döndüm, eşyalarımı topladım ve kapıları kilitleyip arabamla eve gittim. Evde eşim neden sessiz olduğumu sorduğunda sadece "İş yerinde uzun bir gün geçirdim" dedim. O gece, olup bitenleri düşündükçe hala tüylerim diken diken oluyor ve işte bu yüzden mezarlıkta gece geç vakitte yalnız başına çalışmak her zaman korkutucu olacak. O gece işten eve döndükten sonra eşime olanları tam olarak anlatamadım. Kendimi yatıştırmaya çalışarak yatağa girdim ama uyku bir türlü gelmedi. Yaşadıklarımı kafamda tekrar tekrar canlandırıyordum. Sabah olunca biraz daha sakinleşmiştim ve işe gitmek üzere hazırlandım.
Ertesi gün mezarlığa tekrar döndüğümde hala içimde bir huzursuzluk vardı. Gün boyu mezarlıkta dolaştım, ziyaretçilere yardımcı oldum ve rutin işlerimi yaptım. Ancak her an arkamda birisinin varlığı hissediyordum. Bu his beni rahatsız etmeye başlamıştı. Öğleden sonra mezarlıkta dolaşırken, dün gece gördüğüm yaşlı adamın mezarını ziyaret etmek için cesaretimi topladım. Mezarı bulduğumda mezar taşının üzerine taze çiçekler bırakılmış olduğunu gördüm. Mehmet'in babasına ait olan bu mezar taşının önünde durup dualar okudum. Tam o sırada arkamda birisinin olduğunu hissettim ve hızla döndüm. Ama kimse yoktu. Akşam yaklaşırken mezarlıkta son bir tur daha atmaya karar verdim. Hava kararmaya başlamıştı ve mezarlığın sessizliği içimi ürpertiyordu. Aracımla mezar taşlarının arasında dolaşırken yine bir gölge gördüm. Bu sefer daha temkinli bir şekilde aracımı durdurup dışarı çıktım. Şemsiyemi açıp yağmurun altında gölgeyi takip etmeye başladım. Gölge beni mezarlığın en eski kısmına, yıllardır ziyaret edilmeyen mezar taşlarının olduğu yere götürdü. Tam bir mezar taşının önünde durdum ve taşın üzerindeki yazıları okumaya çalıştım. Tam o anda arkamda birisinin varlığını hissettim. Döndüğümde yaşlı adamın hayaletini yine gördüm. Bu sefer daha belirgin ve daha netti. Bana doğru bakıyordu ve gözlerinde derin bir hüzün vardı. Korkudan donup kaldım. Adamın hayaleti yavaşça kaybolurken bir fısıltı duydum. Teşekkür ederim. O an Mehmet'in babasının bana teşekkür ettiğini anladım. Belki de mezarının başında dualar okumam onu rahatlatmıştı. Bu olaydan sonra mezarlıkta çalışmaya devam ettim ama artık yaşadığım deneyimin etkisiyle daha dikkatli ve temkinliydim. Mehmet'le tekrar karşılaştığımda ona babasının mezarını düzenli olarak ziyaret ettiğimi ve onunla dualar okuduğumu söyledim. Mehmet gözleri dolarak bana teşekkür etti ve babasının mezarına gösterdiğim ilgiden dolayı minnettar olduğunu belirtti. Mezarlıkta çalışmak bazen zor ve ürkütücü olsa da bu tür deneyimler insanın hayatın ve ölümün gerçek anlamını kavramasına yardımcı oluyor. O günden sonra her gün mezarlıkta dolaşırken Mehmet'in babasının ruhunun huzur bulduğunu ve mezarlıkta çalışmanın sadece bir iş değil, aynı zamanda bir hizmet olduğunu hatırladım. Mehmet'in babasının mezarında yaşadığım bu ürkütücü deneyimden sonra mezarlıkta geçirdiğim her gün benim için daha anlamlı hale gelmişti. Ancak olaylar burada bitmemişti. Bir gece mezarlığı kapatmadan önceki son turumu atıyordum. Hava yine yağmurluydu ve gece yarısı saatlerine yaklaşmıştı.
Mezarlığın derinliklerinde bir ışık parıltısı gördüm. Bu, normalde görmeye alışık olmadığım bir şeydi. Aracımı ışığa doğru sürdüm ve ışığın geldiği yere yaklaştıkça bir grup insanın eski bir mezarın etrafında toplandığını fark ettim. Hepsi siyah pelerinler giymişti ve ellerinde mumlar tutuyorlardı. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Mezarlıkta böyle bir ritüelin yapılması kesinlikle yasadışıydı ve hemen müdahale etmem gerektiğini biliyordum. Arabamı park edip sessizce grubun yanına yaklaştım. Onlara yaklaşırken dualar okuduklarını ve mezarın üzerine semboller çizdiklerini gördüm. Bu semboller bana daha önce hiç görmediğim türden, esrarengiz ve ürkütücü geliyordu. Cesaretimi toplayarak onlara seslendim. "Hey, burada ne yapıyorsunuz? Burası özel mülk ve izinsiz bulunmanız yasak." Grup bir an için durdu ve bana baktı. İçlerinden biri yüzünü gölgelerden çıkararak bana doğru yaklaştı. Orta yaşlı, keskin bakışlı bir kadındı. Gözleri sanki ruhumu delip geçiyordu. "Biz sadece geçmişi onurlandırıyoruz," dedi soğuk bir sesle. "Bize katılmak istersen, hoş geldin." Bu teklif beni daha da ürküttü. Geri adım atarak, "Buradan hemen gitmelisiniz yoksa polisi aramak zorunda kalacağım," dedim. Kadın gülümsedi ve gruba işaret ederek geri çekilmelerini söyledi. Grubun geri kalanı sessizce mezarlıktan ayrıldı. Ama kadının bakışları hala üzerimdeydi. O gece olanları düşünerek uyumakta zorlandım. Ertesi sabah mezarlıkta gece olup bitenleri araştırmaya karar verdim. CCTV kameralarını inceledim ancak hava koşulları nedeniyle kameralar net bir görüntü yakalayamamıştı. Olayın esrarengiz doğası beni rahatsız ediyordu. Bir hafta sonra yine geç bir saatte mezarlıkta tur atıyordum. Aynı ışık parıltısını bu sefer mezarlığın başka bir köşesinde gördüm. Bu sefer hazırlıklıydım ve yanımda bir cep telefonu taşıyordum. Hemen polisi aradım ve durumu bildirdim. Polis gelene kadar grubun yaptıklarını uzaktan izlemeye karar verdim. Grup yine aynı sembolleri çiziyor ve dualar okuyordu. Ancak bu sefer ritüelin daha yoğun ve karanlık bir hava taşıdığını hissettim. Tam o sırada birdenbire fırtına başladı ve gök gürültüsü ortalığı inletti. Grup, fırtınanın başlamasıyla birlikte panikle dağıldı ve mezarlıktan hızla uzaklaştı. Polis geldiğinde onlara durumu anlattım ve mezarın etrafındaki sembolleri gösterdim. Polis olayın araştırılacağını ve güvenliğin artırılacağını söyledi. Ancak bu olayın ardındaki gerçek hala çözülememişti. M.